Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere internetinizi daha güvenli bir şekilde kullanabilmeniz için bir şey göstereceğim. Çok önemli. Bana göre çok önemli. Bilmeyen çok insanlar var. Sadece şifrenizi kime söyleseniz söyleyin. Hiç kimse siz istemedikçe internetinize giremez. Sadece Türk Telekom için gösteriyorum arkadaşlar. MAC adresine göre istediğin kişiyi eklersin. Sadece izin verirsin, o girebilir. Hani şifreni biri bilse de giremez yani. Şu an gösteriyorum arkadaşlar. 192.168.1.1 Admin giriyorsunuz arkadaşlar. Şifre Türk Telekom. Türk Telekom arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Atla. Şu an bir kişi var mesela internetimde. Ya şifremi zaten kimse bilse giremez de. O da benim zaten, benim telefonum. Bakın arkadaşlar, şurada MAC adresi var. Bak, MAC adresi. Bunu kopyalıyorsun. Kopyala. Tamam. Şimdi buradan güvenliğe tıklıyorsun arkadaşlar. MAC filtresi var burada. Buna tıklıyoruz. MAC filtresi. Şu an bakın. Benim internetim sadece iki kişi tarafından kullanılabilir. Yani şifremi kim biliyorsa bilsin giremez yani. Erişemez zaten, girmesi mümkün değil. Buraya izin ver diyorsun. Mesela internetine birisi girsin istiyorsun mesela. Arkadaşından, akrabandan yani. Kullanıcı adı yazıyorsun mesela, ne diyelim, Ahmet yazalım. Burada girecek olan kişinin MAC adresini yazıyorsun arkadaşlar. Ben örnek mesela kendiminkini yapıştırdım şu an. Zaten var da. Örnek gösteriyorum burada. Şurada aktif yapıyorsunuz bunu. Beyaz liste. Aktif beyaz liste. Bunu yaptıktan sonra aşağı geliyorsunuz. Bak ne diyor arkadaşlar. Sadece burada listelenmiş olan aygıtları bilgisayar ağına erişmelerine izin verildi diyor. Uygulaya tıklayacaksın arkadaşlar. Uygulaya tıkladıktan sonra zaten kesilecek internetin, tekrar şifreni gireceksin. Olacak yani. Bu sadece burada yazılan kişiler yani girebilir bu internete. Hani şifreni kim biliyorsa, yani nereden şifreni biliyorsa girse de ne yapsa da adam giremez internetine.
Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler.